Bavulunu hazırla, pasaportunu cebine koy ve hayatının en heyecanlı serüveni için hazır ol. Genç Gezginin Dünya Turu seni dünyanın en uzak köşelerine götürerek muhteşem bir keşifler seyahatine çıkaracak. Eğlence dolu yatak odanda oynayabileceğin birbirinden keyifli oyunlar keşfedecek ve izleyebileceğin filmlere rastlayacaksın. Dünya turuna çıkmadan önce harita okuma becerilerini geliştirmenin, hazine avına çıkmanın ve kendi haritalarını yapmanın keyfini çıkar. Dünyayı dolaşmak hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. Dünya turu sırasında ülke ülke gezebilir ya da uçak ve gemi seyahatlerine çıkarak dünyanın bir ucundan diğerine gidebilir, çıkartmalar toplayıp kartpostallar gönderebilirsin. Seyahatlerin sırasında değişik insanlar, yerler ve hayvanlar hakkında birçok şey öğrenecek, yaşadığımız dünya ile ilgili yepyeni şeyler keşfedeceksin. Okyanusların dibine dalarak, uzayın sonsuzluğunda seyahat ederek ve dünyanın yedi kıtasını dolaşarak muhteşem bir keşifler serüveni yaşayacaksın. Bu keşifleri başarıyla tamamlayıp yatak odana döndüğünde, yaşadığımız dünya ile ilgili pek çok yeni şey öğrenmiş olacaksın.